Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Öztoprak, Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Fatıma Zehra İmam Hatip Ortaokulu'nda çalışıyorum. Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Ölçme Değerlendirme Merkezi'nce hazırlamış oldukları ders videoları çekimi için karşınızdayım. Bugün sizinle 7. sınıf 1. üniteyi anlatmaya başlayacağım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk konumuz sevgili arkadaşlar, iletişim. Diyoruz ki duygu, düşünce ya da bilgilerin her türlü yolla aktarılmasına ne diyoruz? İletişim diyoruz. Duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla aktarılmasına iletişim diyoruz. Her türlü yolla dediğine göre biz bunu şu şekilde de anlayacağız. Yazılı da olabilir, sözlü de olabilir, jest ve mimik hareketiyle, beden dilimizle, yani sözsüz de olabilir. İletişim olabilmesi için ne lazım? Karşıda bir muhatap lazım arkadaşlar. Sevgili gençler, iletişim beşikten mezara kadar bizimledir. Yani hayat boyu olan bir serüvendir. İnsanın olduğu her yerde iletişim söz konusudur. Çünkü insanlar tek başlarına mağaralarda, dağ başında yaşamıyorlar. İnsan toplumsal bir varlık, toplum içinde yaşıyor. Toplum içinde yaşıyorsa birbirleriyle alışveriş yapacaklar. Birbirlerine fikirlerini söyleyecekler, düşüncelerini söyleyecekler, fikir düşünce alacaklar, alışveriş yapacaklar. Bunu hangi yolla yapılır? Konuşmayla, iletişimle yapılır. Yöntemler farklı da olsa tüm canlılar iletişim kurar. Tüm canlılar iletişim kurar. Hayvanlar da birbirleriyle kendi dilleriyle iletişim kurarlar. Bazen frekanslarla, bazen hani bazı böcek türleri var. Antenlerin çıkarmış oldukları bir titreşimle iletişim kurar. Kediler miyavlamayla iletişim kurar. Mutlaka tüm canlılar birbirleriyle iletişim kurar. Evet sevgili arkadaşlar. İletişimimizin bir diğer yan başlığı olumlu iletişim. Sevgili arkadaşlar, olumlu iletişim demek insanlarla anlaşılır, memnuniyet verici, iyi dönüt alıcı ve iyi bir kaynak sağlayıcı iletişimi kastediyor. Olumlu bir iletişim için sevilen, sevebileceğimiz bir iletişim için, memnun olunacak ve memnun olacağımız bir iletişim için şunları yapmamız gerekiyor.
1. Göz teması kuracağız. 2. Etkili dinleyeceğiz. 3. Empati kuracağız. 4. Ben dili kullanacağız. 5. Beden dili kullanacağız. Yani olumlu iletişim için bizler muhatabımızın yüzüne bakacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimseyle iletişim kurduğu zaman tüm bedeniyle ve mübarek başıyla muhatabına dönerdi. Göz teması kurardı. Şurada bir parantez açmak istiyorum. Bazen testlerde, denemelerde çıkıyor. Diyor ki aşağıdakilerde hangisi yanlıştır? A şıkkı uzun süre muhatabınla göz teması kurmak. Evet, bu yanlıştır. Hocam hani göz teması kuracaktık? Göz teması var. Fakat uzun süre karşıdakini rahatsız edecek şekilde göz teması kurmak da doğru değildir. Hiç göz teması kurmamak da doğru değildir. Yani göz teması kuracağız olumlu iletişim için. Fakat göz temasımız belli bir düzeyde olacak. Belli bir süre aralığında olacak. İkinci olarak etkili dinleme olacak. Diyelim ki muhatabımız konuşuyor. Artık kaynak o. Ve biz dinliyoruz. Etkili dinleyeceğiz. Hocam etkili dinlemek ne demek? Böyle gözüne bakmak mı demek? Hayır. Etkili dinlemek demek karşıdaki konuşurken onun dinlediğimizi ifade etmek açısından, onu dinlediğimizi hissetmesi açısından şöyle yapacağız. Evet, anlıyorum. Hı. Allah Allah, öyle mi? Evet. Böyle mi olmuştu? Gibi tavırlarla, beden hareketleriyle, kısa sözcüklerle karşıdaki muhatabımızı dinlediğimizi gösterdiğimiz bu tavra bizler ne diyoruz? Etkili dinleme diyoruz. Üçüncüsü empati kurma. Empati kurma arkadaşlar kendimizi karşıdaki insan yerine koymak demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayın. Bu kısaca empatidir. Diyelim ki arkadaşımızın kalemi kaybolmuş. Çok sevdiği bir kalemi kaybolmuş. Biz ise hiç önemsemiyoruz. Hadi Ahmet oynayalım ya. Ha ha ha. Ya olur hepsi bir kalem ya. Ne önemi var dersek arkadaşımızı anlamamış oluruz. Onun duygu ve düşüncelerine değer vermemiş oluruz. Ve o insanı da kaybedebiliriz. Belki o kalemi ona çok sevdiği birisi hediye etmiştir. Dolayısıyla bizim de empati kurmamız gerekiyor. Şöyle diyeceğiz. O kalemi çok sevdiğimiz birisi tarafından bize hediye edildiğini düşüneceğiz. Ve biz de kalemimizin kaybolduğunu düşüneceğiz. Ve o zaman arkadaşımızın duygu ve düşüncesini anlayacağız. Biz de ona göre ona yaklaşacağız. İşte bu empati kurmadır.
4. Ben dilini kullanma arkadaşlar. Ben dili çok önemli. Olumlu iletişimde ben dili kullanıyoruz. Olumsuz iletişimde ise sen dili vardır. Ben dili şu demektir. Karşıdakinin duygu düşüncesine önem vererek, karakterine önem vererek var olan olumsuzluğu cümleye dökmek. Örneğin diyelim ki bir çocuk evi toplamadı, odasını toplamadı, düzenlemedi, dağınık bıraktı. Annesi ona şöyle der. Oğlum, sen odayı toplamadığında ben topluyorum ve çok yoruluyorum. Bu ben dili. Şöyle deseydi, seni yaramaz, seni dağınık, seni pasaklı, hep böyle dağınık bırakıyorsun zaten. Bu sen dili. Ama ben dili olarak bu durumu nasıl anlatırız? Oğlum, sen toplamadığında ben topluyorum ve çok yoruluyorum. Bu işte ben dili. Bakın ikisi de aynı anlama geldi. Biri sen dilinde ona kızdı, toplamadığını söylemiş oldu. Ben dilinde ise ben yoruluyorum derken yine dolaylı olarak şu mesajı verdi. Sen toplaman gerekiyor senin. Sen toplamadığında ben topluyorum ve yoruluyorum. Lütfen topla. Yine aynı anlam çıkıyor. Ama sen dili daha kırıcıydı. Ben dili daha güzel bir dildi. Beşinci olarak sevgili arkadaşlar beden dilini kullanacağız. Şimdi beden dilini kullanmak iletişimde çok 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 önemli. Dikkat edin, ben şu an ders anlatırken ellerimi kullanıyorum, kaş gözümü kullanıyorum, jest mimiklerimi kullanıyorum, bedenimi kullanıyorum ve böylece sözlü iletişimimi kuvvetlendirmiş oluyorum. Bak şu an bu yumruklarımla dahi kurduğum cümleyi daha çok baskılıyorum, altını daha çok çizmiş oluyorum. Siz daha çok önemsemiş oluyorsunuz. Örneğin sağır ve dilsiz vatandaşlarımız var. Onlar mesela beden diliyle anlaşıyor aynı zamanda. Evet sevgili arkadaşlar, geldik iletişimin çeşitlerine. İletişim sözlü, yazılı ve sözsüz olmak üzere üçe ayrılır. Sözlü iletişim konuşarak yüz yüze yapılan iletişimdir. Yazılı iletişim kısacası yazı kullanılarak yapılır. Mesaj yazma, elektronik posta gönderme, mektup yazma yazılı iletişime girer. Sözsüz iletişim, şu an ben size yazılı iletişim anlatırken böyle dedim ya, işte yazı yazma. Örneğin bu bir beden dili hareketi. Ya da sağır ve konuşma yetisi olmayan vatandaşlarımızın el kol hareketleriyle iletişim kurması beden dilidir, sözsüzdür arkadaşlar. Devam edelim. Az önce olumlu iletişime değindik. Bir de şimdi olumsuz iletişime değinelim. Ne diyor Recep İvedik? Agresifim, kompleksliyim. Bu ne saçma hayat ya diyor. Bu dil nasıl bir dil? Çok itici değil mi? Çok kırıcı değil mi? İşte bu sen dili arkadaşlar. Halbuki şöyle deseydi, bugün kendimi çok kötü hissediyorum. Daha tatlı olmaz mıydı? Sanki agresifim, kompleksliyim derken karşıdakine şunu demek istiyor. Kafanı gözünü yararım senin.
Bu olumsuz bir iletişim. Sen diline de girebilir. Evet, olumsuz iletişimi sebepleri: cümlelerin suçlayıcı olması, alay edilmesi, emir verilmesi, sen dili kullanılması ve ön yargılı davranılması. Bir kimseyi suçlamak o kişi için üzücü bir durumdur. Yani bunu sen kırdın biliyorum. Topla çabuk. Bu olumsuz bir dil. Şunu söylemeliyiz. Sen kırdığında burası çok tehlikeli olur.